Hayırdır?
Bebeğin yakınlarıyız Yiğit Kılıç.
Kayıp bebeğin yakınları geldi. Yiğit Kılıç.
Gel. Ha, geldiler.
İyi mi?
İyi babası iyi. Çok acıkmıştı, mama verdik. Doktor da muayene etti. Azıcık üşümüş ama iyi dedi.
Güzelim.
Kim gelmiş kızım? Baba mı gelmiş?
<clears throat> Biz komutana teşekkür edip bir an evvel yola çıkalım. Malum annesi merakta.
Tabii tabii. Allah kimseyi evladından ayrı koymasın. Ben bebeğe yedek olarak su ve mama hazırladım. Bunlar da bezleri.
Allah sizden razı olsun. Hepinizden.
Bir kimlik alalım sizden. Bir de şuraya imzalayacaksınız.
Geldiler. Kızım geldiler ya. Kızım geldi. Ben ölüyordum, ben kahrımdan ölüyordum onu. Bir daha göremeyeceğim sandım ben. Kızım. Canım benim. Canım annem. Güzel kızım benim. Canım kızım. Çok korkuttun beni. Canım kızım. Çok korkuttun beni. Kahrımdan öldürdün sen beni. Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun kızımı bana bağışladın. Oh, mis gibi kokuyor.
Tamam hadi, hadi. <laughs> Bizim seninle karakola gitmemiz lazım. Senin de ifadene başvuracaklar, tamam mı? Hadi ver Elif'i bana. Gel bakayım tavşanım. Hadi gel.
Güzel kızım. Alo?
Alo. Sibel, Emirler Elif'i getirdi. Sapasağlam çok şükür.
Ay. Ay Allah'ıma şükürler olsun ya.
Hadi gelsene sen de.
Aa, yok ben gelmeyeyim tatlım ya, gelmeyeyim.
Ya neden ya? Kaç gündür hop oturup hop kalktık. Hem çok büyümüş biliyor musun? Gel gör mutlaka.
Yok canım, benim işlerim var bugün, tamam. Hepimize geçmiş olsun. Hadi konuşuruz, bay bay.
Bunca yıl ne yapmışım ben sensiz? Bak üç gün ortadan kayboldum, ben kafayı yedim anneciğim. Mis gibi kokuyor benim kızım.
Yalan söyleme. Kaç gündür yıkanmıyor. Teke gibi kokmuştur o.
Ya öyle deme kızıma. Mis gibi kokuyor.
Kız, ne bu kılık? Leş gibi üstün başın. Böyle insan içine çıkılır mı? Hadi üstünü değiştireceğiz. Ver bakayım sen onu. Ver ver. Ay sizin sıkıcılığınızdan nereye kaçtığını şaşırdı çocuk ya. Değil mi Elif? Orman sefasına mı verdin kendini? Ay sen yürüyebilsen safariye de çıkardın değil mi kız? Ay şuna bak.
Ya özlendim be. Keşke ben de evli olsaydım.
Oğlum onlar evli mi ya? Allah Allah ya.
Üf, bırak bırak. Ay dokunmayın. Yeter. Elif'imin terbiyesini ben vereceğim.
Pişt. Pişt. Prenses.
Tavşan. Ah, gülüyor.
Mis gibi oldu benim kızım.
Çok güzel olmuş. Oh, şu gözlere bak. Canım benim, şuna bak ya.
Senin güzelliğine kurban olurum ben.
Nasıl da emiyor.
Kızım sen daha yeni emdin, karnın tok. Gel bakalım. Gel bakalım. Bak. Baban gelmiş kızım. Mis gibi oldu babası. Kucağına almak ister misin?
Ben Elif'in eşyalarını hazırlayayım. Birazdan çıkarız.
Birkaç eşya almaya geldim. Siz işinize bakın.
Gel bakalım.
Biliyorum beni cezalandırmak için gelmiyorsun eve. Ama bak cefasını kızımız da çekiyor. Babasından mahrum kalıyor. Siz et tırnaksınız Yiğit. Birbirinizden ayrılamazsınız ki. Hem bak sen de neler yaptın kızın için. Bir an düşünmeden ölümü göze alıp kızının peşine düştün. Emir'i de küstürdün zaten kendine. Yapma artık böyle ne olur.
Ben bebeğin değil, babanın peşindeydim. Ona hesap sormak için çok sebebim var.
Ben senin bu evden nasıl çıktığını gördüm. O öyle hiç babamın peşine düşme değildi. Sen can havliyle kızın için çıktın.
Ne yapacaktık? Bak, ben kendi meselemin yükünü hiç kimseye yüklemem. O adamın zoru benimleydi. Belasını da buldu. Konu kapandı. Uzatma. Benden sana koca olmaz. Kızına da baba.
Gitti mi? Hadi bakalım babaanne ziyareti. Gel. Fındığım. Gerçi annem bizi bile hatırlamıyor ama torun olduğunu anlamayacak. Olsun. Biz yine de görevimizi yapalım.
Boş ver. Yiğit de zaten bir kızı olduğunu anlamış değil henüz. Siz de bizim yüzümüzden konuşmaz oldunuz. Bu böyle olmaz Emir. Konuşmamız lazım.
Bırak Kübra. Bırak. Senin yüzünden değil ki. Anlamıyor musun hala?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.